Büyük resmi anladığınızda özgürlüğe giden, özellikle bu lokasyondan bağımsız kelimesi önemli bir kelime. Benim de sürekli arkasından durduğum ticaret modeli. Ben bu arada şu anda köy evimde en üst katında home office'imde çalışıyorum ve beş yılda beş milyondan fazla para kazandım. Lokasyondan bağımsız bunu yaptım. Yani bugün bir köyde yaşayarak bile dijitali kullanarak çok ciddi anlamda gelirler elde edebilirsiniz. Hani bir kamera, bir tripod <laughs> mantığı var ya, bir kamera, bir tripod, bir bilgisayar, elinizde bir güçlü bir ürün varsa veya hizmet varsa arkadaşlar oturduğunuz yerden para kazanabilirsiniz. Ama ne zaman? Stratejiyi bildiğiniz zaman ve bana göre bu stratejiyi en iyi bilen ve aktarabilen, ben dijital pazarlamayla tanıştığım zaman gerçekten kafamdaki ampuller yanmaya başladığı zaman diyordum vay be, gerçekten inanılmaz bir kaldıraç etkisi var burada. Yani ben tek başıma sosyal medyaları kullanarak ya da Facebook reklamlarını kullanarak çok fazla insana erişim sağlayabiliyorum. Çok uzak gitmeyelim. Benim mesela birkaç hafta önce TikTok'ta bir tane videom bir milyon defa izlendi. Gün içerisinde bu ürünler hakkında detaylı bilgi almak ve satın almak için üç yüz dört yüz kişi aradı arkadaşlar. Yani iki üç gün içerisinde telefonum hiç susmadı. Yani iki üç dakikada bir telefon çalıyor. <laughs> Öyle bir şey düşün. Yani e, basit bir TikTok videosundan bahsediyorum. Yani dijitalin kaldıraç gücünü öğrenin arkadaşlar. Sizi belki de önümüzdeki on yıl içerisinde özgürlüğe taşıyacak önemli araçlardan bir tanesi.